Atatürk Üniversitesi Bilimsel Araştırma Topluluğu Kulübü, Akciğer ve Çevre konulu sempozyum düzenledi. Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nin konferans salonunda düzenlenen sempozyumda 4 oturum yapıldı.
Kronik hava yolu inflamasyonu var burada.
Sempozyumda alanında uzman hocalar, çevre hukuku, akciğerde toz birikmesi, çevre kirliliği ve akciğer radyolojisi, KOAH ve çevre, astım ve akciğer kanserinde cerrahi, medikal tedaviler gibi konu başlıklarında sunum yaptı. Sempozyum sonrası açıklamalarda bulunan Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Leyla Sağlam, akciğer hastalıklarının daha çok çevresel faktörlerle tetiklendiğine dikkat çekti. Sağlam, çevresel faktörleri azaltıp önleyerek akciğerimizi koruyabiliriz, dedi.
Kirliliği söz konusu olunca çevre kirliliğine maruz kalan ilk organımız akciğerler. Tabii genetik hastalıkların genetik yönleri de var ama genetik yönlerini çok müdahale edemiyoruz. Ne yapabiliriz? Çevresel faktörlerimizi azaltarak, kaçınarak, önleyerek belki akciğerlerimizi biraz daha koruyabiliriz. En önemli çevresel faktörlerden bir tanesi de sigara biliyorsunuz. Anne baba mesela çocuğun yanında sigara içiyor ise çocuğunu risk altına sokuyor. Çocuğu riske alıyor. Ama anne baba bunun farkında mı bilmiyoruz. Farkında olan da içiyor, olmayan da içiyor. Bunları işte aydınlanmamız lazım. Sağlıklı bir gelecek aydınlanmış bir toplumda mümkün.
Faktörler 400 bin ölüme yol açıyor.